Yalova'nın sevilen iş insanlarından aynı zamanda Yalova Grup Genel Koordinatörü Hasancan Uslu'nun babası Ufuk Uslu son yolculuğuna uğurlandı.
Rabbim şu musallada hazır bulunan merhum Ufuk Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.
elli altı yaşındaki Ufuk Uslu geçirdiği kaza sonucunda kaldırıldığı hastanedeki yaşam mücadelesini kaybederek hayata gözlerini yumdu.
Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır ve dönüşünüz banadır buyuruyor Yüce Mevla. İşte bugün bu kutsal yolculuğa merhum Ufuk Beyefendi çıktı. Bir gün mutlaka ve mutlaka içimizden birileri çıkacak.
Uslu'nun cenaze töreni Yalova Merkez Camii'nde yapıldı.
Merhum Ufuk Beyefendi'ye bu dünyadan ahirete mutallık olan maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi?
Kılınan cenaze namazı sonrası Uslu'nun naaşı şehir mezarlığında aile kabristanına defnedildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için ve bütün ölmüşlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Cenazeye Yalova Protokolü, Sivil Toplum Kuruluşu başkanları, iş dünyasından isimler ve sevenleri de katıldı.